Bir de yemekte ne yaptıklarına bak. Kil kusma detoks tedavisi olarak. Peki, sana kusmanın saygın doktorlar tarafından reçete edildiğini söylesem ne dersin? Hollywood tarzındaki vomitorium, o unut, bu sadece tiyatronun çıkış koridoruydu. Gerçek hikaye mutfakta, kaynayan bir garum kazanının yanında başlıyor, balık iç organları fermente edilerek yoğun bir sos haline getirilmiş ve her Roma vatandaşı tarafından kutsanıyordu. Plinius the Elder buna sıvı altın derdi. Ama daha radikal bir kullanım vardı, garumu ılık suyla seyreltip, mideyi temizlemek için içmek. Galen, elitlerin baş doktoru, sıklıkla karın temizliği ruhu dengeye kavuşturur diyordu. Böylece bir senatör, üzüm ve yaban domuzu yediği bir ziyafette doyuyor ve gün doğmadan önce, garum kokteylini sirke ile içiyordu, sonra boğazına bir tüy sokuyor, fazlalığı dışarı atıyor ve mens sana in corpore sano diyordu. Bu grotesk görünse de, mantık tıbbiydi, ağır yemeklerin vücutta dengesizliğe yol açtığı ve kusmanın bu dengeyi tekrar sağladığına inanılıyordu. Bugün biliyoruz ki, gereksiz yere kusmak vücudu dehidre eder, yemek borusuna zarar verir ve elektrolitleri bozarak, tedavi etmek yerine zayıflatır. Ancak Romalılar için bu, bir disiplin hareketiydi, vücut temizlenip daha fazla zevk almak, oburluk günahından arınarak yenilenirdi. Peki, sen bir sonraki büyük yemeğin öncesinde böyle bir detoks yapmayı dener miydin?